Sence PUBG'deki en iyi çözünürlük ayarı hangisi? Emin misin? Ya o binlerce alamadığın killerin sebebi sadece çözünürlük ise? O zaman gel bakalım. Bildiğiniz üzere PUBG'deki varsayılan çözünürlük 1920-1080'dir. Fakat bunun dışında en popüler kullanılan başka çözünürlük ise 1728-1080'dir. Diyeceksiniz ki bu nereden çıktı? Ulan kafandan mı uyduruyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır tabii ki de. PUBG'deki pro oyuncuların ve e-sporcuların yayınlarını takip ederken onların farklı ayarlarda ve çözünürlüklerde oynadıklarını fark ettim. Gelin bakalım ne farklılıklar varmış görelim. 1920-1080 standart bir çözünürlük olduğu için görüntü doğal ve nettir yani. Bu arada oyun tam çözünürlükte olduğu için çok net görüntü sağlar. Yayın yapıyorsanız veya video çekiyorsanız izleyiciler için en ideal çözünürlüktür. Çünkü herkesin alışkın olduğu ekrana benzer. Ancak daha fazla piksel olduğu için bilgisayarınız biraz daha hızlı çalışır, daha çok çalışır ve FPS biraz daha düşük olabilir bu konuda. Tabii herkes farklı bilgisayar kullandığı için bu konuda %100 emin değilim. Ayrıca düşman modelleri daha küçük görünebilir. Bu da bir bakıma nişan almakta zorluk çekebilirsiniz. Fakat 1728-1080 e-sporcuların çok fazla kullandığı bir çözünürlüktür. Bu ayarda ise düşman modelleri biraz daha geniş ve daha iyi görünür. Ve tabii bu daha büyük göründüğü için vurmak biraz daha kolay olabilir. Fakat 1728 ayarını oynamak istiyorsanız masa üstünden Nvidia ayarlarına girip Size ve Size and Position bölümüne Scaling'i full yapmanızı öneririm. Yani kusura bakmayın, benim Windows İngilizce, siz Türkçe'de bulursunuz. Görüntü doğal olmadığı için alışması biraz zaman alabilir ve yayın yapıyorsanız izleyiciler için biraz daha farklı görünebilir. Onun için yani scaling'i full screen yapmanızı tercih ederim. Yani sonuç olarak doğal görüntü ve geniş görüş açısı istiyorsanız 1920 iyi bir seçimdir. Ancak FPS kazanmak ve düşmanları daha büyük görmek istiyorsanız 1728 daha avantajlı olabilir. Siz oyun tarzınıza ve alışkanlıklarınıza göre en iyi çözünürlüğü seçebilirsiniz. Tabii ki ben size 1728-1080'i denemenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz test etmek için PUBG Training'e gidelim. Şu andaki çözünürlük ayarım 1920-1080. Herhangi bir duvara ya da binaya gidin. Mesela ben burada şu kapının önünde durdum ve şu betonun ekranımın en üst bölümünde sıfırladım. Hadi biraz daha boşluk bırakayım. Şu gördüğünüz N harfinin üstündeki ok işaretiyle sıfırladım. Şimdi 1728'e çevirelim.
Ve gördüğünüz gibi ekrandaki ok işareti daha çok yukarıda kalmış. Yani dikey olarak biraz daha fazla görüntü alıyorsunuz demektir. Ayrıca Google'da PUBG e-spor oyuncularının ayarlarını arattığınızda ilk linki incelerseniz birçok e-spor oyuncularının 1728-1080 çözünürlükte oynadığını fark edeceksiniz. 1728 ayarının artı bir özelliği ise normal çözünürlükten daha geç render almasıdır. Mesela şu ilerideki ağaca odaklanalım. Şu andaki ayarımı 1920'ye çeviriyorum. Ve ben yürüdükçe ağacı ne zaman render alacak diye görelim. Evet, şu anda render aldı. Şimdi 1728 ayarıyla deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi ağacı en az 10-15 metre sonra render aldı. Yani bu ne demek? Bazı durumlarda 1728 daha fazla FPS verebilir. Yani bütün bilgisayarlarda değil de yani bazı bilgisayarlarda bu verebilir. Ayrıca rakipleri daha uzaktan daha kolaylıkla fark edebilirsiniz demektir. Bunu da sonunda eklemiş olalım. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayınız. Bu tarz içeriklerin devamı için yorumlara yazın lütfen. Like like, dislike değil.